Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eşitsizlik konusunda yeni nesil ve en zor çıkabilecek soru tiplerinden bahsedeceğiz. Farklı tarzda soru tipleri. Hepsini lütfen dikkatlice iyi dinleyin. beş tane soru tipi var. Bunlardan birisinin gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Bakın, bir hayvanat bahçesinde bulunan yılan bir dala şekildeki gibi sarılmıştır diyor. Ve dalı x eksen olarak kabul ediyoruz. Sonra fonksiyon ile modellenmiş yılanın diyor ki on altı metre boyunca diyor A D dalının alt bölgesinde olmadığı söylenmiştir. Yani on altı metre alt bölgede değilse demek ki üst bölgede olarak düşüneceğiz. Yani şu kısım ve şu kısımdaki mesafenin on altı metre olduğu anlamına geliyor. Biz şimdi ilk önce köklerini bulmak için bu denklemi bizim sıfıra eşitlememiz lazım arkadaşlar. E, çarpanları ayırırsak öncelikle şurada x eksi yedi x artı üç, yanındakini ilk önce bunu eksi parantezine alsak yanındakini x kare eksi altı x artı sekiz olur. Bu da ne olur? X eksi dörde x eksi iki olur arkadaşlar. Kökler yedi, eksi üç, dört ve iki olur. O zaman tablomuzu çizersek eğer işaret tablomuzu, önce küçük olan eksi üç, sonra iki, dört, en sonda yedi olur. Şimdi alt tarafa baktığı için eksiyle başlarız. Artı, eksi, artı, eksi. Artı olan kısım gördüğünüz üzere eksi üç ile iki, dört ile yedi arasıdır. O zaman bizim çözüm kümemiz eksi üç ile iki, dört ile yedi arası olarak düşünebiliriz. Sonra biz şu kısmı şöyle kaldıralım arkadaşlar. Eksi üç ile şuraya eksi üç. Bunun tam uzaklığını bilmediğimiz için eksi üç K diyeceğim. Şuradaki uzaklığımız, köklerimiz neydi? Küçükten büyüğe doğru iki K. Sonra şuradaki dört K. Şuradaki uzandığımızda yedi K olsun. Şimdi aşağıda değilmiş on altı metre, yani yukarıdaki kısım. O zaman şurası ile şurasının toplamı on altı olması gerekiyor. Şuradaki mesafemizin. O zaman şurası eksi üç K'dan iki K'ya bakın beş K yapar. dört K'dan yedi K'ya da üç K yapar. O zaman sekiz K'lık bir mesafe. İşte bu sekiz K'lık bir mesafenin on altı olduğunu söylüyor. O zaman K'mız ikidir. Bize neyi sormuş arkadaşlar? B C'yi sormuş. O zaman biz B C'yi de şöyle bulabiliriz. B C şurası iki K. Burası da dört K idi. O zaman bizim sorulan ifademizin iki K olduğunu görürüz. İyi de K da iki ise iki K'da ne olur arkadaşlar? dört cevabını bulmuş oluruz. Geçelim bir sonraki sorumuza.
Bir grafik vermiş arkadaşlar. Bu grafiğe göre diyor ki çözüm kümesi eksi üç, iki, birleşim beş ile sonsuz diyor. Şimdi bizim grafiğimize göre şöyle düşünürsek bir defa köklerimizden birisi iki. Bakın burada hemen köklerden birisinin iki olduğunu buluruz. Diğer kökte bakın burada iki var zaten. O zaman eksi üç ve beş olmalı. Demek ki şuradaki küçük olan eksi üç, büyük olan beş olmalı. O zaman eksi üç, iki ve beş olur şu şekilde. Sonra bizim çözüm kümemiz fx küçüktür sıfır demiş. Bakın eksi üç ile iki arasını almış. Eksi üç ile iki arasını almış. Bir de beş ile sonsuz arasını almış. Fx yine kol, sağ kol aşağı doğru indiği için eksiyle başlamamız lazım. Yani demek ki burası eksi, burası artı, burası eksi, burası artı. Zaten bize eksiler istemiş. O zaman çözüm kümemizin bu şekilde olması gayet normal. Demek ki a'mız eksi üçmüş. O zaman burada a yerine eksi üç yazarsam bizim fonksiyonumuz fx bölü eksi üç x eksi altı olur. Büyük eşittir sıfır. Şimdi bunun tablosunu çizelim arkadaşlar. Bunun tablosunu çizerken şimdi fx'in kökleri zaten az önce bulduğumuz gibi eksi üç ve beşti. Şurası eksi üç, şurası da beşti. Eşitlik olduğu için bunları dolduralım. Şimdi payda mutlak değer olduğu için mutlak değeri ya hiç almayacaksınız ya da alırsanız çift katlı kök gibi alacaksınız. Şuranın kökü eksi ikidir. Eksi iki şuraya bir yere koyalım. Çift katlı kök olarak alabiliriz ve payda hiçbir zaman sıfır olmaz. İçi boş olmalıdır. Fx'in işareti eksiydi çünkü kol ne aşağı doğru, sağ kol aşağı doğru gidiyorsa eksidir. Mutlak değer her zaman artıdır. O yüzden eksiyle başlarız. Sonra değişir artı, çift katlı da değişmez. Sonra değişir. Büyüktür sıfır dediği için çözüm kümemiz buralar olur. Yani eksi üç ile beş arası ama eksi iki dahil değil. O zaman eksi üç olur. Eksi ikiyi alamayız. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş değerini alırız. Bunların toplamını sorduğu için toplarız. Cevabımız on bir olur arkadaşlar. E seçeneği. Bu şekilde yapmış olduk. Geçelim bir sonraki sorumuza. Yine değişik tarzda bir soru. Burada da yapacağımız işlem bizim ne olmalı arkadaşlar? Şu şekilde olmalı. Şurayı bir saniye uçuş moduna alalım da arama falan olmasın. Şimdi burada bakın m'nin yerine m'nin yerine beş gelmiş. O zaman şu ifadede en son m yerine beş yazarsak şurasının x eksi dört olduğunu görürüz. Demek ki x'ten başlayacağız. X, x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç ve x eksi dörde kadar gideceğiz. Sonra aşağıda üç var. üç, üç, buraya o zaman üç yazarsak eğer burası ne olur? En son x eksi ikiye kadar gideriz o zaman. X, x eksi bir ve x eksi iki olur. Şunları götürürüz.
O zaman köklerimiz üçe bizim dört olur. Tabloyu buna göre çizersek şurası üç, şurası dört olur. Eşitlik var, doldururuz. İşaretimiz yukarıda artı, aşağıda artı olduğu için artı, eksi, artı ile başlarız. Küçüktür sıfır dediği için benim çözüm kümem üç ve dört kapalı aralığı olur. Şıklardan hangisi üç ile dört arasında değil arkadaşlar? Edirne tabii ki, değil mi? Diğer şıkların hepsi üç ile dört arasında ama Edirne olamaz diyoruz. Geçtik. K pozitif bir doğal sayı demiş. O zaman şimdi bizim bakın K'nın yerine bakın K yerine bizim iki bin yetmiş bir yazmamız lazım. O zaman yazarsak burası x eksi iki üzeri iki bin yetmiş birden bir çıkar iki bin yetmiş. iki bin yetmiş. Önemli olan çift olması arkadaşlar burada. Sonra K yerine iki bin yetmiş bir yaz. Bölü sonra beş eksi x K artı iki yani iki bin yetmiş üç olur bu da. O zaman köklerini bulursak biz şu şekilde buranın kökü iki, şuranın kökü sıfır, şuranın kökü de beş. Ama burası çift olduğu için iki çift katlı kök. Çift katlı. O zaman tablomuzu ona göre oluşturalım. Önce en küçük kökümüzü yazalım. sıfır, sonra iki çift katlı kök, sonra beş tek katlı kök. Eşitlik var mı? Bakın eşitlik var. Eşitlik varsa payda hariç, çünkü payda hiçbir zaman sıfır olmuyordu. O zaman şuraları dolduruyoruz. Şu şekilde. Çift katlı kök de çift daire olabilir. Sonra işaretimize bakalım. Bakın yukarıda x'in önünde artı var. Burada da artı var ama aşağıdaki x'in önünde eksi var. O yüzden eksiyle başlıyoruz. Artı değişmiyor. Artı değişiyor. Eksi. Sonra çözüm kümem büyüktür sıfır dediği için artıları alıyoruz. O zaman çözüm kümem sıfır ile beş arası sıfır dahil. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş dahil değil. Bize böyle bir soruda diyor ki A kümesinin elemanlarıyla yazılacak rakamları farklı üç basamaklı kaç tane sayı yazılabilir? üç basamaklı sayı yazacağımız için üç çizgi çekiyorduk. Başa sıfır gelmez. dört sayıdan birisi gelir. Birini kullandık diyelim. Geriye sıfır da gelebilir. Toplam dört sayı. Birini daha kullandık diyelim. Geriye üç sayı kalır. Bunları da çarptığımızda doğru cevabımızın kırk sekiz olduğunu görürüz. Evet arkadaşlar, son sorumuz. Bu da yine yorum sorusu. Şimdi bize bir eşitsizlik vermiş ve çözüm kümesi bize çözüm kümesinin eksi bir beş hariç iki demiş. Şimdi biz bunun tablosunu şöyle çizsek. Şurasının kökü eksi bir, burasının kökü artı beş, burasının kökü de iki. Önce küçük olan sonra büyük olanları yazsak. Eşitliğimiz yok. Bunların içi boş olsa. Şimdi burada küçüktür sıfır dediği için demek ki eksi bir ile beş arasını alması lazım. Yani şurasının Şurasının eksi olması lazım. O zaman artıyla başlayacak. Buralarda artı olacak. Ama şimdi şöyle bir bakalım. Bakın şurada işaret değişmemiş. Eksiyle başlayıp eksiyle gitmiş. O zaman demek ki iki bizim için çift katlı kökmüş. iki demek ki çift katlıymış. Ha, o zaman ikinin çift katlı olması için ikiyi bulduğum kökteki c'nin çift olması lazım. O zaman diğerleri A ve B de tek olmalı. Çünkü tek katlı, işaret değişmiş. Şimdi birinciye bakalım. A artı B bölü C tektir. Şimdi burada bu kesin doğru mu değil mi? Önemli olan burada sorularda ona bakmanız lazım. Burada ne diyor? Bakın olabilir diyor. O zaman iki tane tek sayı bulsam mesela bir ile beş. Bunu çift ikiye böldüğümde sonucu üç tek buluyor muyum? Buluyorum. Bu doğru olabilir. Ama kesinlikle deseydi kesin diyemezdim. Niye? O zaman mesela bir ile üçü seçerim. ikiye böldüğümde bu sefer de çift olurdu. Olabilir dediği için biri doğru kabul ediyorum. iki, A'mız çift olduğu için burası kesinlikle artı olur. Zaten üç artıdır. Burada tek olduğu için eksi olur. Bunların çarpımı eksidir. O zaman bu kesinlikle yanlıştır. üçe bakalım. Toplamları sıfır olabilir mi? Şimdi olabilir. Bunlara biz pozitif ya da negatif demediği için örnek verelim. Mesela bir, ondan sonra beş verelim. Burada altı yapar. O zaman C'de çift eksi altı veririz. Bakın topladığımda sıfır olabilir. Bu da olabilir dediği için doğru olarak kabul ediyoruz. O zaman cevabımız bir ile üç oluyor. Ama kesinlikle deseydi üçü de kesinlikle yanlıştı arkadaşlar. Unutmayalım. Evet arkadaşlar, eşitsizliklerle ilgili böyle bir soru çözümü yapmış olduk. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın arkadaşlar.